Standoff ikide birbirinin aynı ve pahalı kasalardan sıkıldınız mı? G G standoff nokta com. Bu sitede çeşit çeşit sandıktan istediğinizi açabilirsiniz ve yirmi beş gold'un üzerine çıkardığınız her skin'i gold olarak hesabınıza çekebilirsiniz. Üstelik yükleme yapmak çok basit. Papara veya herhangi bir banka kartı ile zorlanmadan basitçe yükleme yapabilirsiniz. Üstelik yükleme yaparken şu an ekranda gördüğünüz benim şifremi kullanarak fazladan yüzde yirmi bonus bakiye elde edebilirsiniz.
ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler. Ben Yusuf. Yepyeni bir Standoff iki Türkçe Müttefikler videosuna hoş geldiniz. Müttefikler adına çok uzun zaman oldu. O yüzden beğeninize talibim. Beğenilerinizi görürsem tekrardan bu abone müttefikler çekerim. Ee, zaten videonun başında büyük ihtimalle söylemişimdir de aramızda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden yapan herkese teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Standoff çok güzel bir oyun. Ee, Standoff harbiden güzel oyun. Bu yüzden Standoff'ta içerik üretiyoruz.
Size uyarımdır. Bu videoyu çok dikkatli izleyin. Ve unutmayın, hala çekilişler için görevleriniz devam ediyor. on beş Ocak'a kadar her yeni abone için bir gold ve, e, kırk kasa açılımı videosunda her dört yüz altmış beğeninin üzerindeki her beğeni için bir gold, gold kasanıza ekleyeceğim ve on beş Ocak'ta sizlere bunu çekilişle vereceğim. Daha doğrusu on beş Ocak'ta çekilişi başlatacağım. E, bu videoda dikkatli izleyin. Bu video çok değerli bir videodur. Şu an neden e, video çekmekten nefret ettiğimin temsilidir, açıklamasıdır. İzleyin bu videoyu.
Gold dört, e, normalde Gold, e, şey Silver iki. E, bunun mümkün olması bile beni çok şaşırtıyor. Shotgun aldım. Ne oynayacağım başka? Evet. Direkt headshot. İndirdi biz arkadaş. Eğim çok güzelmiş. Evet. Eleman ne iş? Gold bir, Gold bir. Normal bir oyuncu. Haritada gözükmüyor ki orada saklanınca. Neyse ya, adam oyuncu. Ağlamaya gerek yok.
Bir tanesi arkadan gelecek biliyorum da. Evet, aim koyup bekliyorlar. Mantıklı olarak, doğal olarak. Ya bak farkındayım. Ben zaten iyi oynamıyorum. Ben ona lafım yok. Ama takım arkadaşım çok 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 kötü. Hani pozisyon almayı bilmiyor, anlıyor musunuz? Ben bu sefer etkisiz kalıyorum. Bir şey yapamıyorum. Bak, bir de utanmadan küfür ediyor. Sen nasıl Gold dört oldun? Evet adam yok. Adam önüme ışınlanıp bana headshot atıyor. Niye? Çünkü iOS büyük ihtimalle. Yo, pingi de varmış. Oğlum iki yüz ping. Oğlum bu adam beni nasıl böyle vuruyor iki yüz pingle ya? Oğlum adam ekranda yoktu ki lan. Elemanların büyük ihtimalle adam böyle hani hareket ederken mermiyi direkt yerine atıyor. Ha, bizimki de Türk, klasik Türk işte. Oynayamam ama söv. Ne yapayım aga, biraz eğleneyim. Hack diyor. Sanmıyorum hile olsunlar ya. Hilelik bir durum görmedim hiç. Adam Ranger Phoenix zaten. Adam hile. <laughs> Hmm. Niye oraya gittin lan sen? Gerçi ben çok oradan gidebilirim. Bakalım A P'ye karşı neler yapacak. Pikleyecek mi? Evet, bu adam çok kötü bir oyuncu. Sen nasıl Gold dört oldun? Seni, seni kim Gold dört yaptı? Seni kim boostladı? Hack diyor. Sen kesin hileler tarafından e, boostlandığını bildiğin için hackliyorsun. Oğlum bu adam harbiden çok garip oynuyor. Normal oynamıyor. Neyse biz raporlayalım. Hileyi anlarız zaten. Bak aim koymuş bekle bak, görüyor musun? Hoppa. Hoppa. Hop fake. O da bekliyor. Bak. Sen var ya sen. Of. Nedir bu hilelerden çektiğimiz ya? ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler. Ben Yusuf. Yepyeni bir Standoff iki video çekme denemesine daha hoş geldiniz. dört maç girdim. Üçünde hile geldi. Adam yirmi saat ama on beş K D A'sı var. yirmi saatlik hesapta on beş K D A'sı var adamın. Evet. Evet, yine bir hile vakası büyük ihtimalle. Evet, gene bir hile. Evet.
Evet. Evet. Türk mü bu arkadaş? Güzel burada. Bizimki de mi hile? Güzel burada. Aim'i de güzel. Aa bu. Aa! Oğlum bu adam da hile ekmek
Editlerken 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 sinirim bozuldu. Of. Oğlum, oğlum bir de Ocak ayında her gün bir tane video atmayı deneyeceğim. Bir challenge yapacağım. Challenge yapacağım dedim. Dört gün üst üste video girmek, video çekmek için oyuna girdim. Böyle şeyler yaşadım. Ben niye bu kadar şanssızım ya? Of, Allah'ım sen sabır ver.
Maç benim oyunuma geldi. Hile verse hile izliyorum şu an. Çok iyi. Hile verse hile. Oha. Çok iyi. Acilen gidip ölüp bunları izlemem lazım. Hile verse hile. Sana geldiği son hal. Evet. Hile verse hile. Ya sizin ben <laughs> yapacağınız işe tüküreyim ya. Ya şaka gibisiniz. Yemin ediyorum şaka gibisiniz. yedi yıllık oyun nasıl bu hale gelebilir? Allah için biri bana açıklasın ya. Arkadaşlar bunlar banlandıktan sonra gene hesap açabilir. Çünkü birçoğu P C'den oynuyor. Yani şey yapamazlar mı acaba? Emülatörleri bizim oyunumuzu kullanamazsınız diye dava açamazlar. Gerçi dava açabilseler önce bizim... Vay vay kralım ya. İzle bakalım hile ve hile hangi hile daha iyi oynar? Bak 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 bak. <laughs> Bak bak bak. Bak o da onu izliyor. Vay be, bizim hile daha kaliteliymiş. Helal lan. Helal lan. Beleş hile dağıtıyorlar. Herkese benden hile. Ee, hadi A V M oynayalım. Hilecileri ezelim.
Of, smoke'tan vurdu. Of. Of, hileci versus hileci versus. Çok iyi aga ya. Vallahi çok iyi. Şu eleman Türk mü? Yok değil değil mi? Evet değil. Rus. Ukrayna'da olabilir. Eğer öyleyse kusuruma bakmasın. Oy, sporcu abim. Sporcu abim vurdu beni. Bakalım hangi hile daha kuvvetli. İki hile V S'sinde aimbot'un çalışmıyor kanka. Aimbot'un çalışmıyor. V H olmaz. Ha aimbot. Ha aimbot. Çıkar çıkma çıkar çıkma. Hadi. Aimbot. Aimbot exe. Exe. Excel dosyası. Arkan geldi arkan. Geri zekalı. Heh. Heh. Aferin. Hadi. Aimbot exe. <laughs> Hile buradan buradan Standoff iki'de hile kullanan herkese selamımı söylüyorum. Ee, agalarım lütfen hilenizi biraz daha dikkatli kullanın. En azından belli etmeyin ki rahat rahat rank yükselebilirsiniz. Çünkü sizi banlatmaktan artık sıkıldım, anlıyor musunuz? Keyif vermiyor artık sizi banlatmak. Adam farklı bir yerden oynayacak. Bizim de farklı bir yere gitti. İkisi de duvar arkasından gördüğü için hangisini alacağını çok tatlı merak ediyorum. Oh my god, bizim hacker daha kuvvetliymiş. Bizim hacker daha güçlü. Hacker V S'sinde bizim hacker bir sıfır öne geçiyor. Bak bak adam da deliriyor, bak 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 herkes deliriyor. Ya abi. Ruslar Ruslar ya Exobot'cum Rusları destekle ya. Türkler piç çünkü ya.
Bu konuda yanlış anlaşılmaması için bir açıklama yapmak istiyorum. Tabii ki Türkler de hile kullanıyor. Hem de hatırı sayılır derecede fazla bir şekilde. Ama ee, oyunda Türkler pek ciddiye alınmadığı için böyle bir söylemde bulundum. Şimdi neye dayanarak bunu söylüyorsunuz, söylüyorsun diyeceksiniz. Normalde partnerin böyle partnerlerin böyle söyleme yapması bile yasak bu arada. Oyunu herhangi bir şekilde e, kötülemeniz yasak. Videolarda oyuna laf edemezsiniz. Anca yapımcılara e, oyun hakkında eleştiriler yapabilirsiniz. Ben bu konuda yapımcılarla kavga bile ettim. Bir buçuk senedir etmediğim kavga kalmadı. Ama bir buçuk senedir bir Türkiye serverına bakım yapmadılar. Yani bunun şahitleri sizsiniz. Pinginiz ortada. Rakipleriniz ışınlanıyor. Rakipleriniz sizi sanki mükemmel oynuyormuş gibi peekleyip öldürüyor. Bunun tek sebebi Türkiye serverının berbat halde olması. on ping fark varsa eğer karşınızdaki sizden çok üstün oluyor misal.
O yüzden söylemim kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ee, ben kendi topluluğumun bu oyunda aşağılanmasına dayanamıyorum yani. Ben gerçekten moralimi alt üst ediyor. Ee, ve bunu Türk, Türk yetkililer hiçbir şey yapmıyor. Bunu izleyecek Türk yetkililer büyük ihtimal bana beni tehdit eder veya bana ceza verecek partnerlik için ama e, siz kalkıp kendi topluluğunuzu küçümserseniz, siz kalkıp kendi topluluğunuza hiçbir faydanız olmadan e, topluluk için uğraşanların da önünü keserseniz, benim gibi insanların, ben de kalkıp böyle açık açık laf ederim. Kimse de bana tek kelime edemez. E, bundan sonra bu arada hiçbir Türk yetkiliye bir şikayete bundan ulaşmayacağım. Direkt yabancı yetkililere ulaşacağım, bildireceğim. Çünkü Türk yetkililer bir buçuk senedir bir adım bile bu konuda atmadı. Atmamız için yardımcı olmadı. Yapacağız yapacağız deyip ertelediler. Şu ana kadar da bir ilerleme görmedik. Onların suçu veya değil, artık umurumda değil. Sonuçta ben e, yapmam gerekeni yapıyorum. Bu topluluğu temsil ediyorum. İçerik üretiyorum. Benim binlerce izleyicim, binlerce takipçim, abonem var. Bu çocuklar benden bir beklenti içerisindeler. Abi sen izleniyorsun, seviliyorsun. Sen söylersen yaparlar mantığı içerisindeler. Ee, o yüzden dostlarım benim, bir tanelerim, canlarım, bana kalkıp oyunda şu sorun var demeyin. Videoda izlediğiniz üzere umurumda değil. Ben sadece içeriğimi veririm. Ee, oyunumu oynarım. Hile gelsin. Moralimi bozmam, oynamaya devam ederim. Zaten bu oyundan artık keyif almıyorum. Ee, lütfen size destek verin falan yani. Ne diyeyim artık. Neyse devam edelim.
Abi adamların hilesi kaliteli ya. Bizde böyle kaliteli hile yok ki. El bombası canın azaltın da bizimki az. Ha! Erkeksi çığlıklar. Hileci öldü, o benim, o benim. Sal be adam. Sal be adam. Bırak yağlı balıkları gitsin. Ulan sal çocuğu ya. Tamam zaten ufa göre masum köylü gibi. Bak görüyor musunuz? Bak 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 bak. Hileciler olmasa rahat rahat oynayacağız zaten. Ama hileci de oğlum bir de gold bir rankım, hani rankım yüksek olsa o kökten bir şeyler yedik yani. Evet, Ocak ayı boyunca atılan video serisine yeni bir video eklendi. O da hileciler.
Yanlış attım biliyor musunuz? Bakalım bu rakip hileci mi yoksa rakipteki masum oyuncu mu? Bence rakip hileci. Aa, masum rakip hileciymiş evet. Kaç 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 kaç. Aa ben önden gideyim sen vur. Ay abi vursana artık yeter. <laughs> Büyük hileci abi bak bak bak. Hileci abiler of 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 of. Oh my god. Vallahi ya. Abi A K atan mı abi? Abi bak skinli hakem var abi. Bak bak abi zengin hakem var. Heh abi zengin A K'si onunla vursan ya. Yakışır sana. Kralım. Reisim. Zaten görüyorsun herkesin yerini. Aha gördüm. Ah be gördüm. Aa bu, bu bizim hileciymiş lan. Long'dakine ben hileci dedim. Evet harikasın. Hadi bizim hileci. Ama bizim hileci sen sıçtın sıvadın kardeşim ya. Böyle şey olmaz ki seni gidi hain yar. Böyle de şey olmaz ki seni gidi hain yar. Al. Bu arada bu skin'i seviyorum ya. Yeni gelen skin var ya. Bak ben de açtım hileyi. Ah be ah be vuracaktım az kalsın ya. Hadi bakalım hileci abi sen, seni izliyoruz. Aha hileci abi. Abi o, ya abi. Öf hileci abi ya sen bizi mahvettin ha. Abi atacağım flash'ın izzet itibarına tüküreyim. Bu nasıl flash hileci abi? Acaba flashlıyken hileci çalışıyor mu? Hileci abi, hileci abi. Hangi hileci abi daha iyi? Gördü. Kilitlendi. Hileci abi, hileci abi. Hadi hileci abi yapabilirsin. Hadi abim. Hileci abim.
Hileci abi ve gençler, video için teşekkür ederim. Hileci abilerin meselesine şahitlik ettik. Videoyu beğenmeyen gay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beleş rank yuppi. Banlansın da bunlar bir geri düşsün. Ben bir silver üç olayım. Neyse. Hadi bay bay.